Merhaba arkadaşlar, bugün YouTuber'ların karakterlerini yapıyoruz. Ne alaka yani?
Ben ben oldum arkadaşlar.
Abi YouTuber mu var? Yorumlarda da karakterlerinizi ne ne olduğunu yazabilirsiniz. Yani biriniz S B Go'lu varsa
Hmm. Sıcak.
yani ben de çoğu açık, bazı şeyler açık değil. Mesela ne açık değil? Toz açık değil mesela. Ekran gözlükleri şunlar olmasın işte. Bak gösteriyorum. Ben de olmayanları seçiyorum. O yüzden sizin karakterini yapacağım. Ya YouTuber'ın karakterini yapacağım. Level bir. Kim acaba lan? Bunun bug'ı var ya. Ben de sana sen niye yukarı bakıyorsun?
Onun
Arkadaşlar ve kırk aboneye ulaştık. Şu anda tüm videolarımız şu anda kırk abone, kırk abone ve elli bir video. İkisi de birbirine çok yakın. elli abone geldiğinde canlı yayın yapacağım. Canlı. Canlıya gelmek isteyenler gelsin.
canlı yayın abi.
Evet. Şimdi ise ilk oyunumuz.
Gittim.
Ben direkt şurası. İlk ilk işimiz Eymen oyunda Y T. Onun karakterini yapacağım. Tabii ki bende de S B var ama. Hatta o şey bir yere şey, şeyini almamış. Bir yere şeyini yapmış. İşte şimdi onun karakterini yapacağız. Öncelikle kafaları gelmiş. Panda kafası.
Hayır.
Üstünde bir şey kalmıyor. Yok kalmıyordu galiba.
Abi. Ne yapıyorsun?
Ee, ana hatlar level üç. Kırmızı ayı. Bu benim şey olmuyor.
Abi.
Evet takıyordu. Hop şöyleydi.
Abi biz zaten İşte buradan bize.
Karakter nasıl lan? Ha tamam. Gözlük. Oğlum gözlük kim takar ki? Ben bir gözlüklüyüm yani. Ben gözlük takıyorum. Karakter oyunsuz geliyor.
Arkadaşlar.
Ama onun karakterine iyi geliyor. Nerede lan gözlük? Maske, gözler. Nerede lan gözlük? Beyaz gözler. Değil mi? Var mı? Beyaz gözler. Yıl, yılbaşı neyse.
O. Sonunda bir iş çıkarttık ya.
Ee, tamam. Görünmez çıkar.
Şu üçlü bir güzel güzel gelmiş.
Level bir. Şey yapmayalım.
Abi. Abi.
Ve karakteri tam olarak böyle gör...
Bana görünmez çıkart.
Dur.
Abi ben görünmez çıkarttım ben.
Ne yapayım? <laughs> Dur köpek balığı şeyine. Lan ponço ne alaka? Ha kas gitti. Neyse. Beyaz gözler.
Burada mıydı? Ha, buradaydı.
Güzel.
Ve karakter böyle. Tam olarak böyle. Sonraki YouTuber'ımızı abi bu, ben bunu kaydetmem lazım. Üstü üstümü de kaydediyor. Neyle değiştirsem? Hem.
M M M M M M.
Şu istediğim ya. Üç tane YouTuber yapacağız. Birincisi bu. Tamam, kaydedildi.
Abi ben sence ne yapacağım? Bak dedim.
İkincisine geçiyoruz. Ve ikincisi Donix'te. Burada niye oynadı? Nefret ederim yazıyor. Sen oynuyor oyun neyse. Şey e, babam izin vermez katılmaya. Şimdi ise Donix'in karakterini yapacağım. Tam aklıma oturdu ben bu arada. Ben kaç kere yaptım ama hiç video çekmedim. O yüzden şimdi video çekmedim. Ha, nerede? Nasıl ki? Bunun kafa şekli. Ha tamam. Buradan son seviyeyi seçiyoruz. Buradan pelerin level iki. Bir de kas seçiyoruz. Ne başladı? Kafadan bir şey seçmeyi unuttuk. Kaç? Tabii konu Seba Gold var. Yani bunları da aldım. Altın ayı. Bunun altına level üç galiba böyleydi. Evet, şika da vardı şika. Altın şika, baba şika ve kazma. Alın size Zonix'ler. Yok. Dur. Çocuk bana süper bir demir şeyleri var. Aa, bu kadar. Al, al. Şimdi bunu da kaydedeceğim. Dur kaydedeyim. Bunu da kaydettik. Şimdi sonraki YouTuber nasıl gözüküyor bu arada? Ve önüme ilk, ilk, ilk çıkan YouTuber.
Bilmiyorum. İ.
Geçiyor abi ya.
İ.
Ha, tamam yapıyorum yani. Amacım bu. Amacım bu. Dur ben şunu sileyim. Geç şov. Oğlum illa bakmam gerekiyor. Ne yapayım? Hasar pelerin değil. Sen kişi de vardı. Altın saat de vardı. Hmm. Bak bak tam takamadım ya. Nasıl takıyorlar mıydı? Yok bu. Şunu takıyorlar. Ulan Seba Golden falan ne bileyim. Anahtar level üç kullan. Yok Şika'ydı değil mi lan? Biraz benzedi sanki. Aynısı oldu lan. Ha bir de gözlük. Göz unutmadan. Gün batımı gözlükleri. Böyleydi. Tam olarak böyleydi.
Ve üç YouTuber'ı da yaptık arkadaşlar. <laughs> Dur, ben bu karakterle niye gidiyorum? üç YouTuber'ı da yaptık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.